Herkese merhabalar. Yeni bir L S P D F R videosu ile karşınızdayım. Bu bölümde narkotik serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gene uzun zamandır çekmediğimiz bir seri. Uzun zamandır isteyenler vardı. Şimdi pek fazla uygun içerikler gelmediği için, ihbarlar olmadığı için narkotik biraz gecikti. Şimdi böyle ihbarlarla denetimler karışık bir şey ortaya takılacağız. Şükrü de geldi bugün. O da katıldı bize. Şükrü'den çok zaten Paşa'yı istiyordunuz. Uzun zamandır Paşa gözükmüyordu. Paşa da bugün bize eşlik edecek. Gel oğlum. Gel bindireyim seni gel. Şükrü. İyi bak ha. Bin oğlum. Ee, atla bakalım. Hadi ufaktan başlayalım şimdi denetimlerimize. Hadi bakayım toplan toplan toplan. Bugün Sivil Duster'la takılacağız. Şimdi ön zaten böyle vantuzlu da var, panjur işi de var. Arkada da aynı şekilde böyle cam içi koyduk bir tane boş durmasın diye. Bugün ne oluyor lan, çalıntı araç mı var? Ne öttürüyorsunuz kornaları? Şimdi hadi bismillah.
ten four, copy that. ten eight.
Şimdi ihbarları açalım şöyle inceden bir. Uh, o ne lan öyle? Şimdi bu saatte pek fazla bir şey çıkmaz. Torbacılar geceleyin çıkıyorlar daha çok. Şimdi inceden böyle bir ihbarlarla başlarız. Akşam üstüne doğru da bir denetimleri yaparız. Bu ne lan, küçük enişteye bak. Evet, şimdi bir ihbar geldi. Hadi bakayım, bunu aldık. Uyuşturucu satışına yönelik bir ihbar geldi. Davis diyor. Davis neresi bu Davis? Gidelim bakalım bir olay yerine. Çekil abi, çekil çekil çekil. Aç yolu. Aç yolu, aç yolu. Lan Davis dediği yer Grove Street çıktı ya. Hayda. Çekil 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 çekil. Destek edip çağıralım, orada vallahi harcarlar bizi ha.
Şimdi iki ekip gidemiyoruz. Buradan çağıracağız mecbur. Nerede bu? Nerede yapıyormuş bunlar satışı? Kim bunlar mı? Ha kaçıyor lan, kaçıyor. Gel buraya gel. Dur şu ötede alalım bari. <laughs> Gel buraya gel. Nereye kaçıyorsun gel. Nereye gidiyorsun? He? Nereye gidiyorsun? Sıkıştın mı lan? Dur oğlum, adam sıkıştı zaten. Lan kapıyı da indirdik ha. Lan öldürdük emi adamı. Ayda. Ayda. Ya. Oğlum ben dedim değil mi destek çağırayım diye.
Backup required on uh, Covenant Avenue.
Ötede alayım dedim. Oğlum. Lan hadi hadi hadi. Çek çek çek. Köpeği sal, köpeği ısırsın şunu. Gel abi gel gel. Oha lan da mermi bitti be, Allah kahretmesin. Bitti mi adamlar? Bitti bitti. İyi bitti bari. Uh delik deşik olmuş lan, sürüye bak. Oh son mermimle headshot attım. Tut tut oğlum tut. Şurada son kişi kaldı. He bitmemiş lan son mermi. Tamam. İyi. Mermileri güzel kullandık. Tamam. Kapa mahalleyi kapa. Ulan ötede alayım. <laughs> Ötede alayım dedim adamı bilerek. Karıştı gene piyasaya. Çağır abi çağır. Buraya, bura var ya, eyvah eyvah.
Ambulance. Assistance required on uh, Rogue Avenue.
Çökerteceğiz şimdi gene burayı. Takken nerede lan senin? Amerikan takkesi takmış. Çabuk. Ne oluyor oğlum gene? Hayda. Vallahi delik deşik ettik mahalleyi ya. Şimdi şu kapıyı düzelteyim dedim de. Ya araba camı da patlatmış değil mi? Heh. Ver abi bana kit verin. Nerede sağlıkçılar? Şş, Sülo. Gel oğlum gel lan. Gel şurada sana bir kit verelim oğlum. Delik deşik olmuşsun ya. Nerede? Abla abla şuna bir bak. La onlara sonra bakarsınız. Sülo'ya bakın. Sülo'ya bakın. Gebersin onlar. Boş ver. Delik deşik olduk ya.
Ah, we lost him.
Boş ver boş ver. Kitle bizi. Bir mevlüt yapın şurada.
Here we go!
Lan bize yok mu? Allah kahretmesin ya.
Do not panic.
Nerede şu adamın üstüne uyuşturucu çıktı mı?
Help has arrived.
Her şey senin yüzünden oldu lan. Ara bakayım şunun üstünü. Gene geleneksel mahalle savaşlarından <laughs> birine daha tanıklık ettiniz. Ne çıktı üstten? Yo, uyuşturucu da çıkmadı. Ne yaptı? Attı mı oraya bir yere?
No, this one's gone.
Şöyle bir bakıyorsunuz mu? Bunlar bakana kadar ben bir ekip daha mı çağırsam, ne yapsam? Yo, seri seri bakıyorlar aslında. Hepsi öldü lan. Vallahi sağ çıkmadı bu sefer ha. Yok, ben kurtaramadım. Buna baksınlar. Kurtaran kurtarır artık. Bana ne zaman kit verdi lan bunlar? Vermişler he. Canım yerine gelmiş mi? Yok lan, ben çok bir şey yememişim ki. He, armorum varmış benim. Dur. Şunları temizlemek için yenileyelim. Mermi de bitti. Mermi de alalım şuradan. Tamam, mermimiz doldu mu? Doldu. Tamam. Bak bir kişi kurtuldu.
Don't I know it?
Aa, onlara veriyorsun, Sülo'ya niye vermiyorsun? Delik deşik adam ya.
Next time.
Tüh, Allah cezanızı vermesin sizin. Tamam, cenazeyi tar toplasın burayı. Kaç? üç ölümü daha fazla var ya. Eh, geliyor devamı. Oo, alayı ölmüş vallahi. Bizden kayıp yok ya, sıkıntı yok.
Assistance required in Davis.
Tamam. Tamam, koronerları çağıralım.
You betcha.
Assistance required in Davis.
Tamam beyler. Sağ olun, eksik olmayın. Sülo verdiler mi kit lan? He, vermişler, iyi tamam. Düzelmiş. Tamam. Bir kişi daha kurtulmuş. Hadi Allah'a emanet, dağılın. Cenaze de geldi zaten. Bu adam ne ayak? Bıraktılar arabayı böyle buraya. Sniper çıktı lan bundan da. Bunu da çekin abi. Bunu da alın.
Flatbed. Assistance required on Covenant Avenue.
Ne izliyorsunuz lan? Dağılın lan. Baksana, fotoğraf çekiyorlar. Gene mahallede olaylar bitmiyor.
Report two forty-two in uh, Pillbox Hill.
Evet. Şimdi aldık bir ihbarımız daha. Bağla abi.
Any unit in the central area. We have
Oo, şefle konuş diyor. Ee, büyük operasyon mu dönecek? Hadi bakalım. Ulan adamı dedik arada sıkıştıralım dedik. Şimdi mahalle savaşı çıkmasın. Kenarda aldık, gene de ayıktılar valla. Saldırdılar üstümüze ya. Şimdi çok toplamak istemiyorum, ortalığı karıştırmak istemiyorum. Malum crashlar fazla biliyorsunuz. Ne kadar çok ekip o kadar çok crash demek.
O yüzden biraz sakındım ama bir şey olmadı. Bir tekstürler kayboldu ama sonradan düzeldi. Dur bakalım şimdi. Aç yolu bakayım. Şef bizi çağırıyor. Aç yolu. Çeke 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 çeke. Çekil abi, dur şöyle. Böyle Türk işi kaldırma çıkalım abi. İyiyim böyle. Tamam kalsın. Paşa dur oğlum. iki dakika hemen bilgi alıp geliyoruz. Selamünaleyküm. Evet siz ne? Sen ne ara ışınlandın lan? Evet şef, selamünaleyküm. Hello şef. Hello, selamünaleyküm. Hello dedektif, how are you? İyi şef, ne olsun işte böyle narko çevirme karışık ortaya böyle çatışıyoruz takılıyoruz, seni sormalı. Senin keyifler yerinde herhalde. Ben de iyiyim diyor, sağ ol diyor işte. Şüpheliler hakkında mı konuşuyor? Ne diyor? Bana mı, ben mi diyormuşum lan ona? Tamam işte her neyse. <laughs> İşte şef diyor iki tane uyuşturucu satıcısı var, onları tutuklayacağız. Tamam şef, sıkıntı yok. Uyuşturucuyla mücadele bizim işimiz. Rahat ol, o iş bizde. Tamam, lokasyonu veriyormuş. Gidip tutuklayacağız. Tamam, sıkıntı yok şef. Hadi Allah'a emanet, haberi alırsın zaten. Gel hadi gel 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 gel. Haydi gidelim. Sülo nerede oğlum? Şükrü niye takıldı orada? Şefle mi konuşuyor? Ya şefim şu duruma bir el atın diyor ya. Bu Sülo geldi diyor. Hiç bizi çağırmıyorlar eskisi gibi diyor. <laughs> Gel Şükrü gel atla. Sen eski elemansın. Sen artık dinlenmedesin. Üç buçuk kilometre diyor. Nereye gidiyoruz lan? Köye mi gidiyoruz lan? Oo, fabrika baskını. Çeki bakayım çeki. Aç yolu. Şimdi destek isteyeceğim bu sefer. Çağırmadım zaten, bu sefer destekli gireceğim abi. Diğer türlü ortalık karışıyor. Bizim adamlara bir şey olacak diye de korkuyorum. Bir de hep narkoyu şehir içinde çektik. Jandarmada hiç çekmedik. İsteyen yazan arkadaşlarımız var. İnşallah jandarmaya uygun bir şey bulursam böyle sivil, normal jandarma yelekli böyle bir artık L iki yüzle mi çekeriz, Navara'yla mı çekeriz, böyle sivil gene bir jandarmada da çekmeyi düşünüyorum uygun içerikler bulursam.
Aç yolu, aç yolu. Şimdi ulan bu tren de ne zaman gelsem geçiyor ya.
Hey, how you doing?
Fabrika baskını. Keşke iki ekip düzgün bir şekilde gitse, bir o kaldı herhalde. Yani çoğu şey var L S P D F R'da. Şöyle iki araba iki motor gezme desteği yok maalesef. Adamlar polis olacak şekilde olsa keşke de maalesef. Çeke çeke çeke. Aç abi yolu, aç yolu. Aç bakalım yolu. Harbi tam da yeriymiş he. Bura mı? Vay anasını ya. Dur abi desteği çağıralım. Ben buraya tek girmem bu sefer. Neredeydi bizimkiler he?
Backup needed in uh, Elysian Island.
Gel abi. Gel abi gel. Dur hatta. Sal paşayı da. Sal paşayı da. Şuradan ben tüfek de alıyorum abi. Mermim bitiyor sonra. Ver tüfeğimi. Eh, tamam. Hadi bakayım. Hoş geldiniz be ya. Gel abi gel gel. Hazır mıyız? Silahlar hazır mı?
Christ almighty!
Gel. Gel abi gel gel gel. Gel, nerede lan bunlar? Buranın girişi nerede oğlum? Yo tuvalete çıktı lan. Bu işin sonu kötüye gidiyor. <laughs> Gel gel, yanlış girdik gel. <laughs> Çık çık çık.
Oh, dear Lord!
Gel abi gel abi gel abi. Gel abi. Gel, baskın basandır. Burada mıymış? Buraya da gelsek olurmuş aslında. Gel. Aa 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 bak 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 bak. Bak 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 bak. Oo. Şu vaziyet alın, ortalık karışacak. Gel lan gel gel. Gel. Direkt buradan mı dalacağız? Gel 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 gel. Anasının gözü, kaç kişi var lan? Gir gir abi, gir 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 gir. Ulan ne ara vurulduk hemen be. Dur oğlum dur, gitme lan gitme. Gitme. Oğlum köpeği vuracaklar. Çeke çeke çeke. Lan bıraksana şurayı. Ananın gözü.
Lan paşa gel buraya. Oha lan öldüm lan. Dal abi dal. Neredesiniz be? Lan paşa tek başına bitirdi vallahi, helal olsun ha. Dal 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 dal. Gel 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 gel. Niye yemiyor lan bu?
You idiot.
Bu kadar mı? Eee, uyuşturucu kimde? Bunlarda mı? Ulan. Ulan var ya. Neredesiniz oğlum? Çatışma bitti lan. Vay anasını, organizeymiş lan bu bayağı bildiğin. Gel lan buraya. Gel lan buraya.
You little dick.
I don't think so.
Kaldır eli, kaldır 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 kaldır.
Don't you move!
Siz mi torbacısınız lan?
On the floor!
Kaldır elleri, kaldır.
Out and eat it!
You little shit.
Kaldır lan.
You stink pickle.
Uh, bana mı daldırıyorsun lan? Lan ne yapıyorsunuz oğlum? Ne yapıyorsunuz lan?
Your mama is a slut.
You piece of crap.
Hayda. Ana bacı karıştırma, ana bacı karıştırma.
Shit.
Oğlum <laughs> alamıyoruz lan bunları. Ya ne var ne? Ne ya abla ne? U u. Dur lan dur. <laughs>
Your mama is a slut.
Ablamın keyifler yerinde valla.
You moron.
La oğlum.
Damn it! Out of ammo!
Shit, bitch.
Başlayacağım ha. Niye alamıyoruz lan bunları? O ne biçim hareketler çekiyorsun lan? Şşş, kaldırın lan elleri. Ananın gözü.
Attention, this is dispatch.
Kim vurdu beni?
We are code four. No further units required.
Puh. Tamam tamam, sıkıntı yok. Geri geldim, geri geldim de. Ortalık boşalmış, bizimkiler burada kaldı. Ben şeye, hastaneye gidince mecbur silinmiş şeyler, içeride kalanlar. Yapacak bir şey yok. Neyse zaten adamları da paketleyemedik, orada bir karışıklık oldu. Çağır oğlum, paşa da gelsin. Hadi bakayım. Ulan kim vurduya gittik ya? Kim vurdu beni ya? Arkadan yedim. <laughs> Önden yemedim valla. Gel oğlum. Hadi bakayım.
Roger, code four.
Vallahi kim vurduya gittim ya. Dur şimdi. Ben şimdi buralarda bu fabrika güzel yer. Sevdim ben burayı. Şurada bir normal şey yapalım. Devriye yapalım. Varsa kıyıda köşede bir torbacı bir şey. Bir G B T kontrolü de yaparız. Şimdi bu taraftaki sanayi biraz küçükmüş. Diğer tarafa doğru bir ilerleyelim. Ne oluyor lan? Adam mı lan o? Yok lan, ağaçmış.
Bu taraf biraz küçük. Diğer tarafı bir yoklayalım. Sonra bir ihbar daha alır bitiririz. Dediğim gibi bu... Dur lan, ihbara ne <laughs> diye bakarken. Yok. Kalsın, bizlik değil. Dediğim gibi eğer isteyen arkadaşlarımız vardı zaten. Uygun içerik bulabilirsem jandarmada da böyle uyuşturucu, kaçakçılık tarzı bir şeyler çekmeyi düşünüyorum. Bulabilirsem inşallah onu da çekeceğiz. Şimdi buralarda aslında güvenlik var. Buralarda sıkıntı olmaz ya. O taraf nereye gidiyor? Dur bakalım. Paşanın da tasma şıngır diyor. Var mı buralarda sıkıntı? Böyle bir yoklayalım. Yok ya, buradan bir şey çıkmaz bize.
Attention Unit six, Lincoln twelve.
Güvenlikçiler falan var hep zaten.
Citizens report a suspicious person in Elysian Island.
E, evsiz mi?
Units respond code two.
E, evde oradayız zaten biz de, dur bakayım. Bunlar ne lan? He. Paket gibi gördüm. Dur bakayım şu evsize de neyin nesiymiş. Bir bakayım şuna da. Ne yapıyorsun lan burada? Bak ihbar geldi, hemen önüme düştün. Gel bakayım.
As fuck!
Atla oğlum camı, ne yapıyorsun lan? Bana mı saplayacaksın? At onu, at. Ver kimlik ver. Ver bir kimlik. At camı. Camın arasından veriyor. Ne ayaksın sen bakayım. Şöyle bir G B T sorgu yapayım. Saplama bak ha. Vallahi kırarım kafanı. Bir şey yok. Dön bakayım arkana. Dön. O yapışmış ona. O koluna girmiş ona. <laughs> Dön bakayım arkana. Esrar. He, yaktım çıranı. Nereden buldun lan bu uyuşturucuyu? He? Nereden buldun bunu?
Code four.
Nereye? Nereye? Anasının gözü. Bir evsizden mermi yemediğimiz kalmıştı zaten. Kaldır, kaldır elini, kaldır. Kim vurdu lan?
Idiot! Good God!
Dur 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 lan dur, Allah kahretmesin. Tamam, haklıymışlar, tamam. Teslim oluyor sandım da. Vay namussuza bak ya. Ulan bir evsizden mermi yememiştik. Ondan da yedik ya.
Ambulance.
Ver şu silahı.
Assistance required in, uh, Elysian Island.
Silahı nereye soktun? Lan silahı yok etti lan bu. Lan gene arabayı deldik he mi? Ya oğlum şu camlara sıkmayın, sıkma. Gel oğlum, ada, köpek de bunaldı arabanın içinde, çık.
Neyse ön cam patlak dursun madem, ne yapayım? Ver kit ver, gene vuruldum. Lanet olsun, gene vuruldum. Mermiye doydum bugün ya. Kit versene oğlum. Heh.
Yeah, tell me about it.
İyi, eyvallah.
Move quickly, people!
Bak bakayım şu ev size. Bak şu ev size.
Carajo, what a mess.
Nereden buluyor lan bunlar bu uyuşturucuyu? Burası sahil, burada bir şey yok. Var mı civarda, çevrede bir şeyler? Burada kimsen çıkmaz ya. Kimsen çıkmaz. <laughs> Ne çarpıldım, yine bir şeyler söyledim ama. Öldü. Yapacak bir şey yok abi. Hiç cenaze menaze uğraştırma. Salalım şöyle gitsin. Olmaz mı?
I really, really need a vacation.
That was depressing.
Neyse çağırdım hadi. Hadi çağırdım gene. Tamam, toplan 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 haydi.
Assistance required in, uh, Elysian Island.
Ulan yan camı da patlatmışsınız be. Püh, Allah kahretmesin be. Bin abi bin. Gel paşa gel oğlum. Gel. Sülo ne olacak bu işler be? Gel oğlum. Eh. Hadi bakayım. Yedik mermiyi, neyse kalsın böyle. Zaten bitiririz birazdan hop.
El Burro Heights.
Evet gene bir aldık bir ihbar daha. Nereden aldık bu sefer? Albero Heist. Buradan mı? Tamam abi, hemen intikal edelim. Hemen intikal edelim. Son ihbarımız olsun. Gene bir uyuşturucu vakası, gene bir satış. Aç abi yolu, aç yolu. Sol şeridi boşalt. Atla sağ şeride, atla atla. Kime çalıyor sireni? Ulan bu çekiciler var ya, bu çekiciler. Büyük araçlar atlamıyor. Deli ediyorlar beni. Aç yolu aç. Çeke çeke. Gene tepelere bir yerlere gidiyoruz ama. Yeter ya. Bunda da normal bir uyuşturucu çıksın. Alalım, paketleyelim, yollayalım herkese abi. Evsizden mermi yememiştik. O bile mermi attı bize ya. Oo. Baksana toprak moprak giriyoruz gene bir yerlere ama.
Dur, sirenleri devre dışı bırakalım. Sadece çakarlar yansın. Nerede bunlar lan? Vay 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 vay. Bayağı da şeylere çıkmışlar ha. Tam böyle uyuşturucu işi olmuş. Ne oluyor? Kaç kişi orada? Gel gel, direkt baskın, direkt baskın. Gel böyle, gel böyle, gel. Ulan nereye kaçıyorsunuz? Nereye kaçıyorsunuz? Yapış yapış yapış. Gel buraya, gel buraya. Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Lan F B I'da mı işin içinde? Bu niye geldi? Lan sen yakalamışsın zaten. Adamın dibindeymişsin. Beni de getiriyor. Yat yere.
We got you now!
Yat yere bakayım. Allah Allah. Araban yok, bir şeyin yok. Sen neyle geldin lan? Dur. Ben bunu alayım. Arabanın yanına götüreyim. Siz yayan gelin. Bin lan. Gel bakayım burada. Narkotikçi seni. Gelin arabanın oraya. Bak paşa. Buluruyor köpek. Beni niye salmadınız ya <laughs> diyor. Tamam. İn lan aşağı. İn. Niye inmiyor lan bu? İnsan oğlum aşağı. Köpeğe değil adamı indireceğim ya. Allah Allah. İnmiyor lan bu. Tamam, köpeği de salalım. Gel oğlum, hava al. Sen de in. Gel bakayım buraya. Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun bakayım? Senin başındaki polisi de almak lazımdı aslında. O nereye gitti? O da işin içinde ha. Arayın şunun üstünü. Şunun üstünü arayın. Ara bakayım, ara ara ara. Araca bakalım neymiş lan bu dana gibi böyle. Çanta çıktı, laptop. Hafif makine makine ne, ne? <laughs> Hafif makinalı tüfek çıktı ha. Tamam, aracın kaydı var mı? Ne bu, çalıntı mı? Ne ayak? Bu silah ne ayak?
Target vehicle license plate four niners Lincoln Nora Henry eight six niners. Target is ten four.
Çalıntı mı lan bu silah? Hayır, ruhsatı var. Bakalım, bir sorgulayalım bakalım. Şuradan. Gel bakalım, şunun bir sorgusunu yapayım.
Ne yak bu? Hafif makineli. Hani vardı lan? Çizmişsiniz şeyi. Seri numarasını çizmişsiniz, okuyamıyoruz. Ben onu bunu bilmem. Araçta başkasının üstüne kayıtlı araç da çalıntıdır büyük ihtimal. Ya uyuşturucudan yaz bunu. Ona neden yazayım? Yaz bunu. Uyuşturucudan yazıyor. Yasa dışı ateşli silahlı bulundurma. Yaz bunları. Tamam mı? Ver buraya da bir ekip alsınlar şunu.
Assistance required on, um, El Burro Boulevard.
Şu aracı da çeksinler bakayım.
Flatbed. Assistance required on, um, El Burro Boulevard.
İyi. Son ihbardan bari mermiyi yemedik. O zaman bu ihbarı... ihbarı diyorum. Ne oldu ya? Ben bugün niye konuşamıyorum ya? Bu <laughs> videoyu böyle bitirelim. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Fikir ve önerilerinizi de mutlaka yorumda belirtin. Dediğim gibi jandarmasını da inşallah yaparız. O zaman sıradaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.